Biz patenciyiz, yolların hepsine aşık biriyiz. Utanmak yok, hepsine kayabiliriz. Dışarıdan çok egolu görünebiliriz. Aa pardon canım, zaten öyleyiz. Sekiz teker altımızda ölüme de koşarız. Bize kim laf atacak amına da koyarız. Yapılan hareketlerin hepsi plansız. Gitmek istediğimiz yerler uçsuz bucaksız. Şehrimizin içinde var mı bizden hızlısı? Bisikleti, arabası, kulaklığın bası, bu bu spor değil yaşam tarzı. İnsan olmaktan çıktın, bizim yerimiz apayrı. İstediği kadar essin rüzgarları bile yardık. Tarsus çok küçük, bu yüzden sığamadık. Durmadan heyecan aradık. İllallah eden bir trafikle karşılaştık. Arkamızda kim varsa dönüp de bakmadık. İşin şakasındayız, yarışalım hadi. Tanıdın mı benden ciğersizini? Geri vitesi yok dayı, hep ileri. Düşülen yerlerde izleri. Yapın bundan sonra en iyisini. Merhaba ben ve en iyisi. Sokamadık bunları kafanıza, lazım bir beyim. Dışarıdan seslenirler bize, dikkat edin. Merak etmeyin, bizim attığımız adımlar çetin. Ölmemek için yemin etmiş gibiyiz lan. Yapamadıklarınızdan büyük olacağım ben. Rüyanda beni geçmeye çalışıyorsun sen. Olanaksız bazı şeyler imkansız. Çok bile yaşadı senin gibi cansız. Düşsek de tekrar tekrar denedik aralıksız. Bam. Zaten stilimizi aklınız almaz. Çok yakıyoruz diye taktık aygaz. İlk başta her şey kurmaktı dengeyi. Ama sen unuttun kendini. Çiğnemek zorunda kaldım bendimi. Yolun ortasında korna basar sen değil mi? Yarısının bakış açısı olmuş serseri. Ağlamana.